Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Hanker çifti dün akşam muhteşem bir ödül gecesindeydi. Birbirinden güzel ödüller alan Hanker çifti gündeme bomba gibi düştü diyebiliriz. Çünkü birçok dalda ödül aldılar. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.